Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu Paris. Bu zalım. Bunu vereceğiz. İt çok oldu beş. Daha bir de bu enikleyince bundan tutacağız. Bu da fındık buradaydı, gitti biraz az önce. Arkadaşlar e, sıcak havada köpeklerin önünden suyu eksiltmemeniz lazım ki çatlamamaları için. Bu hayvanlar cidden yani e, sıcağa gelen hayvanlar değil. Özellikle bizimkiler. Mesela bu hayvan nefes nefese. Şu an saat altı buçuk civarında. Bunlar babam götürecek. Davar gitti ama diğer itlerle gitti. Bu hayvan normalde ahırdaydı. Burada bile durmuyor da. Dün ahırda ufak bir vaka yaşandı işte. İnek kuzlacı kıskandı. E, annem falan izlattı. Yani itten çekinip. E, ondan dolayı e, bu, bu, bu köpek de çekiniyor. Yani evin hayvanına saldırmıyor da. Ondan dolayı buraya bağlıyoruz arkadaşlar. Şşt. Sen ne yiyorsun? Hı? Yani ondan dolayı özellikle et yerse e, sıcak havada önünden suyu eksiltmezsek iyi olur arkadaşlar. Yoksa böyle aşırı susuyorlar. Çatlama riski oluyor. Hatta bir kasapta köylümüz var. E, onlar böyle çok çalıştığı için yani uzakta çalışıyorlar. Çarşıya gidiyorlar filan. Evlerinde de ite filan pek bakın olmadığı için e, çatlayıp çok it öldürüyorlar. Yani su bitiyor, devriliyor, bir şey oluyor. Ondan sonra bir de et atıyorlardır yüksek ihtimal kasaptan artan eti filan. Ondan dolayı bu itlerin çatlayabilme şeyi çok oluyor. Onlar çok it öldürüyor. Yani bu çevrenizde böyle benzer varsa zaten rast gelirsiniz. Mesela şunu it e, zincir dolayıp e, bizimki yakın özellikle mecbur böyle yapıyoruz. E, dolay zincir geldi mi bu boşalıyor gidiyor, su akıyor gidiyor. Ondan sonra görmezsek zannediyorum ki önünde su var. Ondan dolayı ona da dikkat etmenizi söylerim. Allah'a emanet olun. Paris.